Herkese merhabalar hanımlar. Oya Sanatı YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Rabbim evinizden huzuru, sağlığı, bereketi eksik etmesin inşallah. Bütün sevdiklerinizle hep beraber yaşamak nasip olur. Bugün sizlere arkadaşlar böyle koyu pembe yazmayı yapacağız. Ona oya işleyeceğiz. Ama videoma geçmeden önce kullanacak olduğum iplerimi ve yazmamın markasını sizlere göstermek istiyorum. Bunlar arkadaşlar markalar ve kullandığım ipler kesinlikle reklam amaçlı değildir. Şöyle göstereyim. Yazmam arkadaşlar Berivan Koton. Pamuklu bir yazma. Şöyle göstereyim. Gerçekten şahane bir yazma arkadaşlar. Şöyle kenarları ve ortası desenli bir yazma. Şöyle sarısı, pembe tonlarında bir ip rengi var. Yeşili, beyazı olan bir yazma. Gerçekten çok güzel bir yazma arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ona da kullanacak olduğum iplerim böyle bir yeşil, şöyle kırık beyaz, böyle lila tonlarında galiba arkadaşlar bu. Lila tonlarında bir ipim var. Bir de koyu pembem var. Bir de böyle bir sarı kullanacağım ona. Şimdi burada arkadaşlar yapmış olduğum oyam şöyle bir oya. Böyle bir oya yaptım ona arkadaşlar. Gerçekten çok şahane, çıtı pıtı bir oya oldu. Şöyle göstereyim. Şimdi dilerseniz oyamızın yapımına başlayalım. Burada arkadaşlar öncelikle bir tane sihirli halka yapıyorum. Şöyle. Sihirli halkamın içerisine çok büyük olmayacak şekilde beş tane zürafa yapıyorum. Bu boyut yeterli olacaktır. iki, üç, dört, beş. Şimdi arkadaşlar şöyle sihirli halkamı kapatacağım. Bu şekilde. Ve bu kapatmış olduğum yeri burayı keseceğim ki arkadaşlar sökülmesin oyam. Siz de bu işlemi kesinlikle yapın. Şimdi burayı da keseceğim. Şöyle küçük bir tane motifim oldu. Şimdi o motifin üzerine şöyle başlamış olduğumuz zürafanın içerisine iğnemi geçiriyorum. Aynı yuvanın içerisine batarak buraya pırpır yapıyorum. Burası birazcık sizi uğraştıracaktır arkadaşlar. Ama oyamız zahmetli bir oya değil. Sadece burada biraz zorlanabilirsiniz. iki. Buraya üç tane pırpır yaparak devam ediyorum. Şöyle ipimi iğnemin üzerine geçiriyorum. Her bir pırpırı alarak bakın hepsini topluyorum ve buraya düğüm atıyorum. Bu şekilde. Şimdi tekrar dibine inerek ipimi aşağıya alıyorum. Şöyle. <clears throat> Hemen yanındaki zürafanın içerisine de aynı işlemi yapacağız. Şöyle. Buraya da üç tane pırpır yapıyorum. bir, tekrar iki, Bu da üç. Şimdi tekrar arkadaşlar hepsini toplayarak burayı kapatacağız. Tekrar aşağıya inerek ipimi aşağıya alıyorum. Yine hemen yanındaki zürafaya batarak buraya da üç tane pırpır yapacağım. Şimdi buraya ben biraz hızlı geçeceğim arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Şöyle hepsini bir topluyorum. Beğeni ve yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Abone olarak da kanalıma destek olabilirsiniz. Bu şekilde devam ediyorum. iki, üçüncü pırpırım. Tekrar hepsini toplayarak devam ediyorum. Söylediğim gibi arkadaşlar sadece şu köşede birazcık zorlanabilirsiniz. Diğer taraflarında biraz daha kolaylık olacaktır sizlere. Son zürafama batarak sonuncusunu da yapıyorum. Şöyle yine üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki, aynı yuvanın içerisine batarak üçüncü pırpırımı da yapıyorum. Şimdi burada hepsini bir toplayarak kapatıyorum. Küçük oya severlere gerçekten şahane bir oya arkadaşlar. Burada da şöyle başlamış olduğumuz zürafanın içerisine düğüm atacağız. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar çiçeğimi yaptım. İpimi kesmiyorum çünkü bununla yazmama birleştireceğim oyamı. Şimdi diğerinden devam edeceğim. Şöyle yazmamı alıyorum. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Şu ara kısımlarını yapacağız. Burada arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş tane zürafa yapacağız. Diğerine motif yaparak devam edeceğiz. Hemen bir, iki, üç, dört, beş. Buradan üçüncüye geri dönüyorum. Yine devam ediyorum. Tekrar geriye dönüyorum. Burada arkadaşlar sayım bire düşecek. bir. Buradan da arkadaşlar hemen alt zürafadan devam ediyorum. Şöyle. Burası arkadaşlar çiçek motifimizin oluşacağı dağı yaptık. Şimdi aradaki motifleri yapıyoruz. Buradan da dört tane zürafa yaparak devam ediyoruz. iki, üç, dört. İkincisine geri dönerek ipimi geriye alıyorum. Hemen yanındaki zürafaya batarak devam ediyorum. Şimdi buradan yukarıya çıkıyorum. Aynı yuvanın içerisine batarak burada iki tane küçük pırpır yapıyorum. Bu şekilde pırpırlar yeterli olacaktır arkadaşlar. Şöyle. Şimdi tekrar ipimi aşağıya alarak buradaki dağ motifimi de bitirmiş oluyorum. Bu şekilde. Şimdi çiçeğimi motife nasıl birleştiriyorum onu anlatacağım sizlere. İğneme ipimi geçirdim. <clears throat> Yazmamı alarak şöyle arkadaşlar, buradaki dağın içerisinden iğnemi geçiriyorum. Şimdi şu aradan girerek tekrar dağ modelimizin içerisinden giriyorum. Oyamı buraya yerleştiriyorum arkadaşlar. Tekrar aynı yuvadan giriyorum. Sıkıştırarak. Burada arkadaşlar buradaki zürafanın içerisinden girerek buraya düğüm atacağız. Şöyle sıkıştırarak burayı kapatıyorum. Hafif düzeltmeler yaparak çiçek modelimi bitiriyorum arkadaşlar. Yine şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel bir oya oldu arkadaşlar. Şöyle. Eğer yapacak olan arkadaşlarımız varsa onlara kolaylıklar diliyorum ve yapmalarını kesinlikle tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel çıtı pıtı bir oya oldu. Oya Sanatı YouTube kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.